Merhaba sevgili Başaklar. Eş, partner veya ortağınızla bazı çatışmalar gündeme gelebilir. Olabilecek fikir ayrılıklarında anlayışlı olmalı, rekabet ortamı yaratmamalısınız. Olaylara daha farklı davranmak, planları yeni bir yöntemle uygulamaya koymak gerekebilir. İçinizde bulunduğunuz şartlara direnmeyin. Bugün 4 Aralık 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay 07'de Jüpiter'le kavuşup Yay burcundaki Merkür'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Yurtdışı bağlantılı işler, eğitim, hizmet, seyahat ve hukuksal konular ön plana çıkabilir. Birikmiş detay gerektiren çok sayıda işle ilgilenmemiz gerekebilir. Ancak bunları yaparken bazı belirsizlikler oluşabilir ve sonuç almakta zorlanabiliriz. Bazı randevular ve planlarda değişiklik yapmamız veya ertelememiz gerekebilir. Bu nedenle gün içinde önemli sözler vermemek, biraz esnek davranmak yararlı olacaktır. Ruh ve beden sağlığımız bugün hassas olabilir. Bağışıklık sistemimizi zorlayacak bulaşıcı hastalıklara karşı temkinli olmalıyız. Kişisel bakım, sağlık kontrolleri ve alternatif tedavi yöntemleriyle ilgili bilgi toplayabiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.